Hepinize merhabalar. Ben Ardiva. Paranormal Olaylar serisi 4. bölüme hoş geldiniz. Serinin bir önceki videolarında takipçilerimin yaşadığı paranormal olayları okumuştum ve kendi yaşadığım olayları. Şimdi ise tekrardan sizlerden gelen paranormal olayları okuyacağım ve yorumlayacağım. Eğer ilk defa izliyorsan herhangi bir şekilde profesyonel bir yorumcu değilim. Sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum ve cümlelerimin başında bence oluyor. Bu seriye başlarken her videomda söylediğimi hatırlattığım gibi şimdi de hatırlatacağım. Eğer 18 yaşından küçüksen ve yanında herhangi bir şekilde ebeveyn yoksa ve ebeveynlerine sormadan bu videoyu açtıysan lütfen videodan çık. Çünkü bu video 18 yaş üstü. İlk korku kurbanı. Ben şu anda 12 yaşındayım. Yaşadığım olay da galiba 4 ya da 5 sene önceydi. Saat 11. Abim evde yoktu. Babam da futbol oynamaya gitmişti. Evde tektim. Annem de dükkanımız vardı, oradaydı. Geldi, biz direkt yattık. Ben de zaten küçük olduğum için kendim yatamıyorum. Bizim evimiz müstakildi. Yatak odaları üst kattaydı. Ben de karanlıktan korktuğum için babam merdivenlere ışık taktırmıştı. Işık birini görünce yanıyordu. Evde annemle tek olduğumuz için annemin yanına yatmıştım. Aradan 10 dakika geçti, eve kimse gelmemişti. Zaten bizim eve biri geldiğinde hemen belli oluyordu. Ses geliyordu. Ama ses gelmemişti ve ışık yanmıştı. Ben hemen anneme, anne ışık yandı demiştim. Annem ise abin ya da baban gelmiştir dedi. Ama eve kimse gelmemişti. Annem uyku sersemi olduğu için geri uyumuştu. Aradan bir dakika geçmişti. Işık yeniden yanmıştı. Ben tam annemi uyandıracaktım. Kapıdan böyle karanlık bir şey geçti. Dona kaldım. Ama kapının camı net değildi. Gözlerimi elime götürdüm. Yanımda kimse yoktu. Bir an ne oluyor dedim. Ve bir şey bana dimdik bakıyordu. Sonra aniden çığlık atarak uyandım. Annem yanıma geldi. Saat 12 idi. Hepsi rüyaymış. Ama annem yeni gelmiş ve bulaşıkları yıkıyordu. Sonra biz yattık ve ışık yandı. Yine o siyah şeyi gördüm. Annemi uyandırmadım. Sonra ışık söndü. Öyle bana dimdik bakan bir şey görmemiştim. Ama o siyah varlığı görmüştüm. Sabah oldu. Her şeyi anneme anlattım. İnanmadı. Sonra öyle bir şey yaşamadım ama o gün ne olduğunu anlamadım. 12 yaşındasın ve 4 ya da 5 sene önce yaşadığın bir olay. Yani bu 7-8 yaşlarında yaşadığın bir olay. Küçük olduğun için ve izlediğin bir filmden ya da duyduğun herhangi bir korku hikayesinden, korku olayından etkilenmiş olabilirsin. Ergenlik öncesi ve ergenlik sonrasındaki zamanlarda her zaman çocukların hayal güçleri çok fazla geniştir. Ve sen de tabii ki de göz yanılması olabilir. Göz yanılmasından dolayı korkmuş olabilirsin. Bunu hepimiz görüyoruz. Bunu ben de görüyorum. O yüzden çok fazla korkmana gerek yok. Böyle yaşadığın şeylerde dua okuman muhtemel. Ve bu sensörlü lambalar genelde ki her zaman bozulur. Herhangi bir şey geçmese dahi, evde herhangi bir hareket olmasa dahi onlar ışıkları yanıp durur. Korkmana gerek yok. Yani oradan hiçbir şey geçmiyor. Yani bu sana beyninin bir oyunu.
Korkma. Diğer bir korku kurbanı. Bir gün annemin kuzeni gelmişti ve biz kız kıza kiraz toplamaya gitmiştik ve eski bir ev bulduk. Tabi meraklı biz hemen gittik ama kapısında at nalı vardı. Eve girdik ve yerlerde yırtılmış dualar falan vardı. Ve üst kata çıktığımızda bir köpek bağlıydı. Korkup aşağıya indik. Sonra yukarıdan yürüme sesleri gelmeye başladı. Biz de korkup kaçtık. Ama kız duaları almıştı. Eve geldiğimizde annemlere göstermeden onları aldık ve benim odama koyduk. Keşke yapmasaydık. Akşam evden sesler gelmeye başladı değişik değişik. Biz korkudan uyuyamadık ve sabah kalktığımızda o dualar yerinde yoktu. Biz de hemen korkup annemlere söyledik. Bize bir şey demediler. O zamandan beri evde hep odamda Kur'an-ı Kerim duruyor. Öncelikle bilip bilmediğiniz herhangi bir Arapça yazıyı kendinize almayın. Çünkü onlar dua olmayabilir. Sen Arapça bilmiyorsun. Bence o evin üst katında gördüğünüz bağlanmış olan köpek, gerçekten orada bir insan vardı ve köpeği vardı. Belki de o ev onun kullandığı bir evdi. Uzun zamandır kullanmıyorlardı ve bakmaya geldi evcil hayvanıyla. Ve siz de bunu gördünüz. Tabii ki senin de evine izinsiz birileri girse sen de korkarsın ve ayak sesleri çıkarmaya başlarsın. O yüzden korkmanıza gerek yok ve bilmediğiniz, sahibinin olup olmadığını da bilmediğiniz yerlere girmeyin. Küçük olduğunuz için bunları söylüyorum. Eğer bunu büyük bir insan yaşamış olsaydı yine aynısını söylerdim. Ama ne diyebilirim ki? Bulmuş olduğun Arapça yazıları, işte kağıtları, onların dua olduğunu pek düşünmüyorum açıkçası. Ve onların başka varlıklara ait yazılar olduğunu da düşünebilirim. Ya da o evde yaşayan bir insan başka varlıkların, üç harflilerin diyeyim, ele geçirmiş olduğu bir insan olup hocaların dualar yazıp onu korumak için muska da yapmış olabilir ve o muskaları da artık kurtulamamıştır o insan ve o şeyler onu yırtmıştır ve sen onu gidip alıyorsun. Neden? Ve tabii ki de sana da bulaşır. Bu yüzden bilip bilmediğiniz şeyleri almayın ve bilip bilmediğiniz yerlere gitmeyin tavsiyemdir. Takipçilerimden gelen birçok korku hikayesi var ama ben bunları artık okumak istemiyorum çünkü paranormal olay gibi değil. Şu an onu fark ettim. Bu yüzden dünyada yaşanmış global paranormal olaylar hikayelerini okuyacağım. Ve bu yüzden size arkanıza yaslanmanızı ve elinize bir bardak su almanızı rica edeceğim. Çünkü tansiyonunuz çıkabilir ve şekeriniz de çıkabilir. Yani korkmayın. Yanınızda ben varım. Ama ben biraz korkuyorum. Devam edelim. Bir türlü açıklanamayan 10 paranormal olay başlığı altında birkaç tane hikaye okuyacağım. Ve gerçekten kendimce bakalım yorumlayalım. Gerçekten açıklanamıyor muymuş?
Bir gün iki çocuk İngiltere'nin Woolpit kentine doğru yürümeye başladı. 1200'lü yıllarda çocukların bir kentten bir başka kente gitmesi pek de tuhaf değildi. O dönemde hastalıklar sebebiyle yaşam ömrü kısaydı ve ölüm oranı yüksekti. Fakat bu iki çocuğun durumu farklıydı. İki çocuk sadece kendilerinin anlayacağı bir dil konuşuyordu ve daha önce İngilizceyi hiç duymamışlardı. Yalnızca çiğ bezelye yiyen iki çocuk tuhaf kıyafetler giyiyordu. Çocukları daha da ilginç kılan detay ten renklerinin yeşil olmasıydı. Birisi iki çocuğu evine aldı. Erkek çocuk hastalıktan öldü. Kız çocuk ise İngilizceyi öğrendi ve yer altında yaşadığını anlattı. Kızın anlattıklarına göre yer altında her şeyin rengi yeşildi ve son derece zayıf bir ışık vardı. Kız çocuğu büyüdü, evlendi ve geldiği yere bir daha hiçbir zaman dönmedi. Woolpit'in yeşil çocukları vakası da asla açıklanamadı. Bence yer altında yaşıyoruz dediği bir mağaranın içerisinde olabilir ya da ne bileyim kimsenin keşfetmediği bir yerde yaşıyor olabilirler ve bu yüzden evren kendine göre onları adapte etmiş ve ten renkleri de bu şekilde olmuş olabilir. Atıyorum ki bir süngeri yeşil bir suyun içine koyduğun zaman o yeşerir gibi ya da atıyorum ki biz güneşte durduğumuz zaman kararıyoruz. Olabilir bunlar. Ve onların kendi dillerini kimse çözememiş olabilir. Bir bebek doğduğu zaman İngilizce, Türkçe ya da herhangi bir dili bilmiyor. Ama bebekler kendi aralarında anlaşabiliyorlar. Frekans yoluyla. Frekansın bir dili yok. Onlar da kendi aralarında anlaşabiliyor olabilirler. Bu çok da büyük bir paranormal olay değil bence. Açıklanamayan. Overtoun'un köprüsünden atlayarak intihar eden köpekler. İskoçya'daki Overtoun'un köprüsü belki de en hüzünlü yerlerden biri. Köprü özellikle köpek intiharları ile kötü bir üne sahip. Overtoun'un köprüsüne gelen çok sayıda köpek metrelerce yüksekten aşağıya atlıyor. Köpeklerin intihar etme sebebi ise bilinmiyor. Daha da ilginç olan ise ilk seferde ölmeyen köpeklerin köprüye çıkarak tekrar atlaması. Bilim insanları Overtoun'un köprüsünün gizemini ortaya çıkarmaya çalışsa da herhangi somut bir kanıt bulamadılar. Bilimsel açıklaması olmayan intihar vakalarının temelinde ne yatıyor? 1994 yılında bir adam Deccal olduğunu iddia ettiği oğlunu köprüden aşağı attı ve öldürdü. Bazıları köpek intiharlarının bu hikayeye ilişkin olduğunu düşünüyor. Tabii ki de bunun bir dini bir açıklaması olabilir. Çünkü horozlar ya da tavuklar, melek ya da başka bir şey gördükleri zaman gıdaklayıp ürülüyorlar. Yani bunun anlamı ne demek bilmiyorum ama köpeklerde perde yok ve onlar da o şeyleri görebiliyorlar. Perdesi, gözlerinde perde olmayan her şey bunlara tepki verebilir. Ve tabii ki 1994 yıllarında yaşayan adam kendi oğlunu Deccal olarak tanıtıyor ve onu öldürmek istediğini söylüyor. Gerçekten bazı varlıkların bir bedene girmesi olağan olabilir. Tabii ki biz bunu kanıtlayamayız. Bunların hepsi bir varsayım. O da onu öldürmek istediğini söylüyor. Belki de o başka bir şeydi ve kendini öyle tanıttı. Köpekler de etrafta farklı bir şey seziyorlarsa içlerine girdiğini düşünüp kendilerine atıyorlardır diye düşünüyorum.
Bilemem. Fatima olayı. 1900'lü yılların başında bir grup gökyüzünde yaşanan tuhaf bir olaya tanıklık etti. Yaşanan olaya dair bazı fotoğraflar da çekildi. Fatima olayı adı verilen paranormal vaka 3 çocuğun oyun oynarken Meryem Ana'nın ruhunu gördüğünü söylemesiyle başladı. Çocuklar Meryem Ana'nın kendilerine doğru geldiğini ve 1. Dünya Savaşı'nın sonuna dair kehanetlerde bulunduğunu öne sürdü. Olayın yaşadığı gün binlerce insan toplandı. Güneş birden dans edercesine yerinden oynamaya başlamıştı ve dünyaya doğru geldi. Olaya tanık olanlardan bazıları hiçbir şey görmediğini söylerken bazıları da güneşin yandığına şahit olduklarını öne sürdü. Gökyüzüne bakan binlerce kişi Meryem Ana'nın ruhunu görmeyi beklerken paranormal olaylara şahit oldu. Olayın yaşandığı Portekiz'in Fatima kentinde yaşayan dünya tarihinde toplu halde LSD tedavisi gören ilk kişiler oldu. Bunu hiçbir zaman duymamıştım. Buna herhangi bir varsayımım ya da bir tahminim yok. Bencem de yok. Bilmiyorum. Diğer bir olay. James Dean'in Little Bastard otomobili. James Dean tüm zamanların en ünlü, başarılı ve yakışıklı aktörlerinden biriydi. Trajik bir trafik kazasında yaşamını yitiren James Dean'in ölümü de ürperticiydi. James Dean'in kaza yaptığı Little Bastard otomobili daha önce de sayısız defa benzer kazalar yapmıştı. Dean'in ölümünden önce de arabayı kullanan Obi-Wan Kenobi de otomobilin uğursuz olduğunu söylemiş ve Dean'i aracı satın alması durumunda önümüzdeki hafta bugün bu araçta ölü bulunacaksın demişti. Bu sözlerin ardından 7 gün sonra James Dean otomobille trafik kazası geçirerek yaşamını yitirdi. James Dean'in ölümüne yol açan Little Bastard'ın parçaları daha sonra ölümcül kaza yapan iki araca monte edildi. Little Bastard'dan geriye kalan parçaları çalmaya çalışan hırsızların kolu koptu. Aracın bırakıldığı otopark yandı. Araç sergilenmek için getirildiği lisede hareket ederek bir öğrenciye çarptı. Bazı nesneler uğursuz olabilir ya da bazı insanlar bazı nesnelere uğursuz diyebilir ve ona negatif duygular verebilir ve bu nesne artık bunu taşıyordur ve o artık negatif bir ürün olarak kalmıştır. Negatif bir nesne olarak hayatımıza devam etmemizi sağlar. Belki de James Dean bir hafta sonra ölü bulunacaksın cümlesini duyduktan sonra psikolojikman ben bir hafta sonra öleceğim ya da ölebilirim varsayımına kapılmış olabilir ve psikolojik açıdan ölmüş olabilir ve insanlar bu hikayeyi duyduktan sonra artık onun uğursuz olduğuna inanıp gerçekten evrene negatif enerjiler vermiş ve hayatlarına bu şekilde veda etmiş olabilirler. Bence benim varsayımım olabilir. Bunlar olabilir. Her neyse, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer hala kanalıma abone olmadıysan ve bildirimleri açmadıysan lütfen kanalıma abone ol. Eğer bu tarz içerikleri beğendiysen ve bir sonraki bölümlerde de bunları duymak istiyorsan ya da kendi hikayelerini insanlara duyurmak istiyorsan, gerçekten bunun bir anlamı olmalı. Bana insanlar bir cevap versin diyorsan bunu yorumlarda belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.